Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aylardır video çekmiyordum. Vallahi çekmiyorum ya. Siz hangi takımlısınız yorumlara yazın. Şimdi ben evet, bu logodan da anlaşılıyordur. Trabzonsporlu olduğum, bakın. Bordo Mavi Birliği'nden. Bunun aşağıda linkini <laughs> bırakamıyorum ama evet. Bunu TS Club'dan aldılar bana. Bilmem ama ta Ağrı'dan mı Trabzon'dan bir yerden geldi ama neyse, bu burada kalsın. Bir zamanda video gelmiyordu. Bunun neden olduğunu söylüyorum. Uzun görüntülü şeyler paylaştığım için. Tabii siz bunu görmediniz, hemen sildik. Açıklamada da görmüşsünüzdür, okumuşsunuzdur artık. Evet. Şimdilik videonun sonuna geliyoruz. Bay bay. Ama ikinci bir videoda gelebilir, bilmiyorum. Neyse. Yani ne düşünüyorsunuz bu videodan sonra? Neler düşünüyorsunuz? YouTube'a aylar sonra tekrar giriş. Kamera biraz kötü ya, tabletimden çekiyorum. Oyun videoları da gelecek. Evet. Ramazan bayramı kutlu olsun. Ramazan bayramı kutlu olsun yine de. Yani bilmiyorum. Halay çekerler var. Ben böyle bere bere taka taka taka. Siz Trabzonsporlu musunuz? Hangi takımlı olduğunuzu yoruma yazın. Barcelona Galatasaray maçı çok heyecanlıydı. Ters mi taktınız? Yok, ters takmamışım. Ama orada da galip Barcelona çıktı. Barcelona'yı tutanlar olabilir mi acaba? Messi olsaydı şimdiden olmuştuk. 885 olmuştu. Neyse ki 2-1 oldu. Bir gol yediler en azından. Puh. Gelelim şimdi konu. Trabzonsporlu olanlar yorumlara yazsın. Ne olur kırmayın beni, yorumlara yazın. Beni kırmayın. Kırmayacaksınız. Neyse. Ben video atmıyorum diye abone gelmiyor, onu da biliyorum. Bu logoyu kırmayacaksınız. Bu logoya bakın. Logoya bakın. Logo muydu? Logo. Logoydu. Logoya bakın. Trabzonsporlular anlayacaktır.
Bir dar sokaklarında, dinmeyen yağmurunda kendimizi bulduk, yine tutulduk, aşık olduk biz sana. O günleri tükettik, ömrümüzü verdik o mavi uğruna. La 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 la.